Gel bak burasından çok güzel gözüküyor.
Sorun değil. Sen gülen olur.
Ha, bu erken takılmış sana.
İlk başta ara atmalı. Ben bir elli diyeyim vallahi.
Belli de.
elli mi?
Şunun pullarına bak ya.
Enişte bu ne olmuş bunun? Ha? Etine mi saplanmış bu böyle?
Kanamış.
Ha yo yo.
Sanki kanadı.
Bu daha önceden tırvırıya takılmış. Bak hayvanı görüyor musun?
Ee,
Hiç ağla alakası yok bu. Kurtulmuş oradan.
Hay hava.
<laughs> Onlar kaçmış buradan
Ama buradan kurtulamaz.
Samet kaçacak bizde.
<laughs>
kaçacak.
Cülüp içeride. La abi onlar zıplayabilir la.
Ay maşallah, ay maşallah.
Hay maşallah.
Oh maşallah.
Vallahi öyle.
Çekim misin Enes?
Ne?
Baba en büyüğü o galiba.
Enes çekim misin Enes?
Uy vallahi dede bizi.
Çekiyorum çekiyorum.
Aa o la o ne la maşallah.
Vay maşallah. Uy la vallahi kolum kadar.
Babamdan da büyük.
Bunlardan bu daha büyükler gelse var ya.
Çekin işte biraz.
La za burası daha ilk başı ya, daha derinlerine gitmedi.
Aa baba kefal gelmiş.
Benim en sevdiğim bu.
He?
Caner mi?
Büyük kefal gelmiş.
Biz bunları satarız.
Bu acaba satsak gelir mi pazarda onlardan para falan?
Lan niye satıyorsunuz oğlum ya?
Bulmuşsun iyi.
Yok var yani, satsan gelir mi baraj balığını?
<laughs>
Çekin misin ula?
Geliyor lan.
Her durmuş.
Bak bunu YouTube'a atın de ki dünyanın en geniş ağının, en derin ağının birleşimiyle çıkan balıklar.
<laughs>
Kefalı görüyor musunuz uşaklar?
Hı hı. Kefalı görmüşsün zaten
Yapar mı o?
Tabii bak.
var.
Biz, bizim tuttuğumuz balık bunun çeyreğe kadar var.
Allah Allah.
Önceden.
Şu galiba tuttu.
Hala oğlum.
Kafesi.
Ya bunun kadar o...
Samet.
Aa, bizim tuttuğumuz
Uy
Şurada dursana.
bundan biraz daha küçük değil mi?
onu
Her çeşitten var enişte ha.
Samet hala tutun.
Ne ki ya bu?
Bir tane daha geldi var. Görünürde radarda bir tane daha var.
Belki aynalı bölgesi değildir.
<laughs> La bu adamı içine çekil ha.
Oo oo oo.
Bunlar bölge bölgeler ha.
Uy.
Allah Allah.
La valla ben götürür ha.
Aa, galiba sürüyle takmışlar.
Vallahi balıklar.
Bak değil bu ha.
Bir kaldırmayı denesene.
Vallahi çok
Hı?
Kaldırmayı denesene.
çok güzel bir şey.
Yani
Bakalım.
başka bir şey yok ya.
Vallahi inşallah ki.
Geçmeyecek enişte herhalde.
He? Yerden çıkar. Yerden çıkar.
Evet.
Vay babayı.
Bunu ayda biraz sak yeter.
Ya ne ya?
Belki bir iki sene gider.
<laughs>
Evet tabii.
Parası da çok şey değil.
Ayşe.
Bunlar bu arada çok tehlikeli ha.
Adamı çek ya. Yani adamı. Baba dikkat et ha.
Bu ölmüş gerçi.
İşte mi? Öyle.
Bunlar beraber takılmışlar enişte, ikisi birmiş ha.
Bence al enişte.
İkisi kardeş mi? Ben bir dize
Hı?
Al.
balarım. Denize değil.
İşte buraya takılmıştı. Şu kadar bir şey. Attık suyun içinde ters döndü.
Geç.
Hele şu şeyin ucunu nasıl edek?
Ben taş attım girildi.
Ne?
Nereden girmiş öyle nasıl bak ki.
Aha. Vallahi şu balık efsane ha. En sondaki.
Altın renkli.
Aynen. Bir de altın balık çıkmış. Altın yumurtlayan balık.
<laughs> Bir de bir sürü yumurtluyorlar ya Mustafa abi. Bayağı kâr eder.
Bir tane arda bu kadar üf balık on kilo.
Hı?
Şimdi bunun içinde elli altmış tane yumurta vardır.
Çek.
Koptu mu?
Gördün.
Tamam mı korkma?
Hı.
Emin misin ki bunun içinde yumurta var?
Lan şuna bak lan.
Çek hele enişte biraz şunu.
Baba dikkat et.
Abi abi. Abi biraz çek bizi kenara çekek de kalsın.
Şurada var şeylerden de var, ördeklerden.
Şöyle uçmuş havaya doğru Samet abi kafasına şılap.
Gördün mü?
Tut hele sen şunu.
Açı daraldı, açı daraldı.
Bunu gelse çok iyi.
Balıklar gözükmüyordu.
O kadar ki derine.
Benim istediğim balıklar gelmedi buraya.
Bir tane geldi ya. Demek ki burada ondan yok.
Anne alsadan mı istiyor?
Bunu şeye atmamız lazım. Atmanın oraya.
Oraya iyiymiş oraya. Orada bir ağaç varmış.
Biz oraya açtık bir ara. Ora mıydı?
He. İçinden attığımız yer var.
Hı hı, orada suya girmişti Yüksel abi.
Gidek.
Yok he.
Samet abi siz hani biz yüzüyorduk ya, oraya baraj yapıyorlarmış.
Değil mi?
Daha yüzemeyeceğiz.
Orası güzel ya. Bak da.
Hmm.
Şimdi sabah mı?
Bir tane taş kaldırmayabilir misiniz?
Niye la en küçük olarak.
Yok oğlum.
Oraya baba başka.
İşte biz bunun biraz küçüğünü yakaladık.
Enişte. Yazın olunca iskeleye biz bazen gidiyoruz. Mustafa abiyle Samet abiler falan. Sen yüzsek olur mu?
Bak hele dur bir yaz gelsin.
Yaz gelmiş ha, baksana.
Oo. Allah.
Kış yazı.
Ne oldu?
Şuna bak maşallah.
Şuna bak la.
Bakalım. Abu.
Hadi al.
Kameraya göstereyim.
Dur dur.
Kameraya göstermem. Asıl kamera.
Ben göremiyorum ama dostlarımız görsün. Dostlar sağ olsun.
Uy.
<laughs> Vursan şak diye ses gelecek.
Evet, bir de şunu çek.
Var mı diyor?
Oğlum kaç ya.
He.
Bu sanki dişi.
Bir de bunu çek.
Aha. Vallahi benim de... Aa bak şurada canlı balık var ha.
Dokuz oldu bu.
Şurada.
Dayı bak nefes alıyor.
Hepsi canlı zaten ya.
Bunu biraz gerçek oğlum.
He.
Dur.
Vallahi çok derin bir
Akrep makrep çıkmasın.
Bak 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 bak.
Hatırlıyor musun Mustafa abi akrebi?
He.
Ne akrepti be.
Sarıydı.
Hı hı.
Hı.
Var ya bir tane sarı akrep mi siyah akrep mi ne varmış?
Hadi. Kollarını bana açsın.
Dünyanın zehirli akreplerindenmiş. Bir zehri o kadar pahalıymış ki.
Gel işte. Gel ana bas şimdi.
Hı. Gülüp içeride.
Bir de bizimki oymuş Mustafa abi. <laughs> Zehrini mehrini al.
Yerlere bak.
Aynalı.
Oh, bir tane daha aynalı geldi.
Çift aynalı sazan.
Aynalı.
Aferin koçuma, gel lan topla. Bak topla.
Ha vallahi bu çok iyi.
Şöyle açarsan.
Yarıya gelmişiz midir baba sence?
Yok daha başlangıçta.
Bir saat sürer o zaman.
Fırtına öncesi sessizlik bu.
Tamam bu böyle yarım saat on beş dakika falan sürer.
Ha. Süssün.
<laughs>
Yemesi de daha uzun.
Vallahi çıkarmak zor oluyor.
Ne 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 ne?
Ben poşeti tutsam.
Hı?
Poşet.
Tamam koy da kapatabilirsin.
<laughs>
Hele daha kapat. Uzun süre.
üç, iki, bir bitti.